Hiçbir zaman unutmamamız gereken bir şey bu. Çünkü Türkiye bir deprem ülkesi. Tabii deprem kendisini unutturmuyor. Sonuçta deprem on yılda bir, yirmi yılda bir bir şekilde başımıza geliyor ve geldiği zaman da tabii ne kadar hazırlıksızsak o kadar korkunç bir şekilde geliyor. Bu zorluklarla başa çıkma, zor koşullarda varlığımızı sürdürebilme, gelişmeyi sürdürebilme konusunda öncelikle sistemi kavramak lazım. Yani hayatı, doğayı, işleyişi ve kendimizi kavramak gerekir. Şimdi geçmişten bağımsız değildir. Geçmişin izlerini taşır ve geleceği şekillendirir. Biz bugünü dün yaptıklarımız ve yapmadıklarımızın zorunluluğu gereği böyle yaşıyoruz. Yarını da dün ve bugün yaptıklarımız ve yapmadıklarımızın zorunluluğu gereği öyle yaşayacağız. Dünün sonuçları bugünün sebeplerini oluşturur. Dünün ve bugünün sonuçları da yarının sebeplerini oluşturur. Ama en önemli an tabii ki şimdiki içinde bulunduğumuz an. Şu an, sadece şu anı değiştirebilirsiniz. Şu anı etkiniz var. Ama şu anı etkilerseniz yarını da, geleceği de, sonrasını da etkileyebilirsiniz. Yani sebepler ve sonuçlar dünyasıdır burası. Her şey karşıtıyla birlikte var olur ve her şey karşıtını da güçlendirir. Hırsız yeni bir teknik geliştirirse soygunda, polis de o tekniği öğrenir ve onun önlemini alacak teknikleri geliştirir. Bütün bu süreç içerisinde bizim etkili olabildiğimiz zamansa sadece şu andır, şimdidir. Çünkü insan sadece şimdiyi etkileyebilir. O yüzden ana odaklanmak, şimdiye odaklanmak ve şimdiyi geliştirmek gerekir. Çünkü gelecek şimdi de şekillenir. İkincisi, doğanın içerisinde kendimizi kavramak gerekir. Sonuçta hayatta nasıl başarılı olabiliriz? Nasıl kendimizi gerçekleştirebiliriz? Nasıl ilerleyebiliriz? Nasıl diğerlerinin önüne çıkabiliriz? Bunun için elimizde bir tek malzeme var. O da bu vücut. Bu akıl, bu zeka, bu beyin. Kendimiziz yani. Elimizdeki malzeme kendimiziz. Çünkü herkesin gerçeği kendi içindedir. Herkes kendi gerçeğini kendi içinde bulmalıdır der ki hepimizin aslına bakarsanız yapması gereken şey bu. Kuvvetli taraflarınız var, avantajlı taraflarınız var, yetenekleriniz var. Hedef sürekli gelişim, sürekli kendini geliştirmek, sürekli öğrenen insan olmak, sürekli kendine yatırım yapmak ve avantaj biriktirmek. Bizim de sürekli gelişim, dönüşüm, değişim, ilerleme, büyüme, çoğalma halinde olmamız gerekir. Aksi takdirde diğerleri bizi geçer. Çünkü akıllı insanlar böyle hareket ediyorlar. Akıllı insanların yönettiği kurum kuruluşlar böyle hareket ediyorlar. Sürekli gelişen ve büyüyen bir dünyada en az aynı hızla gelişmezsek gerileriz. En az aynı hızla büyümezsek küçülürüz görece olarak. altı Şubat saat dört çeyreği büyük depremden, felaketten iki dakika önce böyle bir senaryoyu hiç kimse beklemiyordu. Her şeye karşı hazırlıklı olmalısınız. Olmak zorundasınız. Hayat böyle bir şey. En olmaz diyeceğiniz şeyler olabilir. Tabii ki en iyisini umut edeceğiz. Kendimize en iyisini layık göreceğiz ama en kötüsüne de hazır olmalıyız. Kafaca, fizik olarak, ruh olarak. En hazırlıklı olanlar en az, en hazırlıksız olanlar ise en fazla bedeli öder. Ve en değerli hayatta kalma tekniği ise enerjimizi doğru kullanmaktır. Çünkü hayat mücadeledir.
Kaçınılmaz olarak mücadeledir. Doğada da böyledir, insan hayatında böyledir. Annesinin karnındaki ikiz bebekler bile hayata rekabetle başlıyorsa, mücadeleyle başlıyorsa hayat gerçekten mücadele demektir. Atatürk der ki, hayat demek mücadele demektir. Çarpışma demektir. Bundan dolayı hayatta yalnız iki şey vardır. Galip olmak, mağlup olmak. Hayatta muvaffakiyet, yani hayatta başarılı olmak mutlaka mücadelede başarılı olmakla mümkündür. Bu da kuvvete, kudrete dayanan bir durumdur. İnsanların bütün meşgul olduğu meseleler, bütün maruz kaldığı tehlikeler ve bütün elde ettiği başarılar genel bir mücadelenin dalgaları tarafından doğrula gelmiştir. Yani hayatın en temel doğal akışını söylüyor. Evrimin işleyişini söylüyor burada. Hayat gerçekten mücadeledir. Çünkü hayat sizi bu şekilde önünüzü açıyor ve ödüllendiriyor. Kazanmanız lazım. Ne istiyorsanız, neyi hayal ediyorsanız kazanmak zorundasınız. Size bedavaya kimse vermeyecek. Hayat öyle işlemiyor. Siz kazanacaksınız. Siz hak edeceksiniz. Siz elde edeceksiniz. Akıllı insan bu mücadeleyi kazanabileceği zeminlerde veren insandır. Yani hayatı tanıyan, işleyişi tanıyan, bu nedensellik enerjisini ve diyalektik enerjisini tanıyan, kendi yeteneklerini bilen, keşfeden, iç dünyasını bilen ve bununla uyumlu yaşam hedefleri seçen insanlar tabii ki hayatın bu dinamiğini kendi avantajlarına göre kullanırlar. Tabii Atatürk bunun devamını da söylemiş. Demiş ki size Türk gençliğine bıraktığımız manevi emanet yalnız ve daima galip olmaktır. Ve eminim daima galip olacaksınız demiş. Siz başarılı olursanız Cumhuriyet de başarılı olur. Yetenekleriniz ve tutkularınız, iki tane çok önemli parametremiz var. Zorluğu zorluk gibi gelmez, yorgunluğu yorgunluk gibi gelmez. Hatta ne kadar zorsa o kadar iyi gelir. Sizi daha iyi hissettirir zoru başarmak. Yorgunluksa hiç sorun olmaz. Dinlenirsiniz geçer. Bir uyursunuz biter gider. Bütün canlıların birinci önceliği hayatta kalmaktır. Hepimiz bu dünyada gelmiş geçmiş en iyi hayatta kalma uzmanlarının torunlarıyız. Hayatta kalma arzusu olmadan ne malzeme, ne bilgi, ne de diğer bileşenler hayatta kalmak için yeterli ve etkili olabilir. Önce bu güdüyü ayakta tutmak gerekir. Kendinizden daha değerli bir amaç düşünebilirsiniz. Evlatlarınız olabilir, sevdikleriniz olabilir, vatanınız, milletiniz olabilir, başka bir şey olabilir. Ama önemli olan tabii ki insanın bir amacı olması. Hayata kalmanızın bir amacı olursa daha kolay hayatta kalırsınız. Daha zorlu ve sert mücadele verirsiniz. Daha uzun süre dayanabilirsiniz. Yaşamak bile aslına bakarsanız yeteri kadar çok kıymetli ve değerli bir amaçtır ama bundan daha da değerli amaçlar vardır hayatın içerisinde. Kendinizden daha değerli bir amaç bulabilirseniz o zaman çok daha iyisini başarabilirsiniz. İçinizde bu potansiyel var, hepimizde var. Bir anda on bir şehir alt üst oldu.
Bölge turizm bölgesi. Hepimiz orada olabilirdik. Hepimizin başına gelebilir. O yüzden buna hazır olmak zorundayız. Bilgi hayatta kalabilmenin ön koşuludur. Kişisel becerilerimizi geliştirirsek avantajlı tarafta oluruz. Bilgimizi arttırırsak avantajlı tarafta oluruz. Burada yenilmesi gereken engeller doğal engellerden çok aslında bizim içimizdeki ruhsal engellerdir. Birinci en önemli kural, sakin ve soğukkanlılığınızı korumalısınız. Aksi takdirde bunu koruyamazsanız sürüngen beyniniz devreye girer. Sürüngen beyniniz devreye girerse seçenekleriniz çok azalır. Üç seçenek vardır sürüngen beyninde. Fight or flight or freeze dedikleri. Savaş ya da kaç ya da don kal. Biz muhakeme ederek karar veririz. Hesap yaparız. Hem de dünya kadar hesabı sizlerin kullandığı en gelişmiş, en üstün bilgisayarlardan, yapay zekalardan bile çok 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 daha hızlı yaparız. Nefes alırsanız beyne daha çok oksijen gider. Beyne daha çok oksijen giderse hem kalp atımınızı yavaşlatabilirsiniz, hem daha hızlı ve daha keskin düşünebilirsiniz. Çünkü bütün acil durumlarda birinci kural ek kazalara yol açmamaktır. Hani primum non nocere derler ya, önce zarar verme. Bulunduğun yeri ve gitmen gereken yönü tespit etmek, bizi güvenliğe ulaştıracak en yakın, en kolay, en zahmetsiz yolu bulmamız gerekecek. Onun için de önce kendi bulunduğumuz yeri tespit etmemiz ve gitmemiz gereken yönü tespit etmeliyiz. İnsansı atalarımızın kullandığı ilk teknoloji ateş. Mutlaka spor yapmalısınız. Mutlaka. Mutlaka vücudunuzu güçlendirmelisiniz. Siz tabii ki vücudunuzdan daha fazlasınız. Ama hayallerinizi, hedeflerinizi sadece ve sadece bu vücutla başarabilirsiniz. Vücudunuz sizin tapınağınızdır. Ona çok iyi bakacaksınız. Vücudunuza saygı duyacaksınız, spor yapacaksınız, kötü alışkanlıklardan uzak duracaksınız, iyi dinleneceksiniz, iyi besleneceksiniz, iyi arkadaşlar edineceksiniz. Çünkü spor size dürüst kazanmayı ve onurlu kaybetmeyi öğretir. Rakibinizle sağlıklı ve sürdürülebilir bir zeminde buluşmayı öğretir ve kendi yeteneklerinizi ortaya çıkartmayı öğretir. Kişisel kabiliyetlerinizi ve kendinize güveninizi geliştirmelisiniz. Bu tabii ki öyle kendi kendine oturduğunuz yerden olmaz. Kendinizi güvenlik çemberiniz dışına çıkartıp çeşitli koşullarda test etmeniz gerekir. O koşullar ortaya çıkmadıkça sizin içinizden o cevherler de ortaya çıkmaz. Güvenlik çemberinizin dışında olur bütün bu işler. Çünkü o zaman sorun çıkar. O zaman kriz çıkar. O zaman lastiğiniz patlar. O zaman işte küreğiniz kırılır. Bir şey olur yani, bir aksilik olur. O aksiliği çözmeniz gerekir. Emin olun hepsini çözersiniz. Problem çözmeyi öğrenirsiniz çünkü. Doğa bunu size öğretir. Ve usta çırak ilişkisi öğretenlerden öğrendim. Ama en önemli öğrenme birebir deneysel öğrenmedir. Hayatta çok önemli bir kabiliyettir problem çözmeyi öğrenmek. Bu sorunlarla karşı karşıya kalmazsanız içinizde böyle bir cevher olduğunu öğrenemezsiniz. Acil bir durumda karşı karşıya kalmadan bu kabiliyetlerimizi nasıl ortaya çıkartacağımızın yol ve yöntemlerini bulmaya çalışmak lazım. Herkes korkar. Ama korku kontrol edilebilir bir duygudur. Bir de korku ilk anda sizi vurur. Düşünmeye başladığınız andan itibaren korkuyu kontrol etmeye başlarsınız. Bir gün böyle bir durumda karşı karşıya kalabilirim düşüncesiyle plan yapın. Oturun plan yapın. Platon der ki düşünmek ruhun kendisiyle konuşmasıdır.
Ben çocukluğumdan itibaren kendiyle çok barışık bir hayatım oldu. Her zaman öyleydi. Kendime saygımı yitirtecek her şeyden büyük bir dikkatle uzak durdum. Ve hep doğru olduğuna inandığım şeylerin peşinden gittim. İkinci, üçüncü her hedefimden sonra oturdum düşündüm. Oğlum buraya kadar çok iyi. Ne yapmak istiyorsun bundan sonra hayatında? İnsanoğlu gerçekten bütün bunları ve daha fazlasını başarabilecek kabiliyette. Siz de öylesiniz. Hepinizde var bu kabiliyet. İçinizde var. Türünüzde var. Tam doksanlar bu doğa sporlarının geliştiği bir dönemdi. Ben de tam o işin başında girdim bu sürecin içine. Harika ekipler vardı. Çok kültürleri çok üst düzeydi. Aralarında nefis bir iletişim, etkileşim vardı. Sadece sportif olarak ilgilenmiyorlar, bilimsel olarak da ilgileniyorlardı. Sadece spor ve bilim yapmıyorlar, aynı zamanda şiirle, tiyatroyla, edebiyatla, felsefeyle ilgileniyorlardı. Bu süreçte yazarlığa da başladım. yirmi yaşında dağcılığa başlamıştım ve mağaracılık diğer doğa sporlarına. yirmi bir yaşında ilk fotoğraf makinemi satın aldım. Fotoğrafçılığa başladım. Fotoğraf çekince tabii artık anlatmaya başladım fotoğraf gösterileriyle. yirmi dört yaşında da yazarlığa başladım. İlk tuttuğum günlükle beraber. Yani hep böyle beni geliştirdi bütün bu yaşadığım deneyimler. Birkaç tane karar verdim üniversitedeyken. Birincisi Türkiye'nin ilk sekiz binlik tırmanışı yapan dağcı olmaktı. Siz böyle hedefinize odaklanınca hayat da karşınıza o fırsatları çıkartıyor. Yeter ki siz o fırsatı görmeyi başarın. Ben böyle gökte yerde nasıl yaparım, nasıl ederim derken kapıdan girdi içeriye fırsat. Okula gelen bir Rus misafir matematik profesörü. Leningrad Üniversitesi'nden gelmiş, Dağcılık Kulübü'nden, Club Bars diye bir kulübün üyesi. Yani birkaç ay sonra bu konuşmadan. Önce Kırgızistan'ın Terskey Alto dağlık bölgesinde ileri eğitim kampı yapacaklarmış. üç hafta boyunca beş tırmanışa gidiyorlar. İşte bir beş binlik, iki dört binlik, iki üç binlik. Oradan da Tian Shan Dağları'na geçecekler. Tanrı Dağı, yani bunun ötesi mi var? Türklerin en kutsal dağı. O uçağa tek başına binmem arkasındaki bütün kariyerimi değiştirdi. Ve zaten bir daha da bana yetişen olmadı o süreçte. Ben Etiler'de oturuyorum. Bebek Yokuşu ve Küçük Bebek Yokuşu'nu her gün bisikletle çıkardım. Bir stepper aletim var. kırk beş elli kilo sırt çantasıyla her gün bir saat çalışırdım üzerinde. Yani çok zorlu yaşam hedefleri seçtim. Ama kendimi bu zorlu yaşam hedeflerine göre yetiştirdim, geliştirdim, eğittim. Zor hedefler, daha önce Türkiye'de hiç hedeflenmemiş hedefler seçsem de kendimi o hedefler için hazır kıldım. Benden önce Türkiye'de Ağrı Dağı'ndan daha yüksek bir kış tırmanışı yapılmamış. Ki Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun kuruluş tarihi bin dokuz yüz altmış altıdır. Ben Lenin Dağı'nın başına giden ekiple gittim. Burada kendimi daha da iyi tanıdım. Bu tırmanışta bütün izi ben açtım. Ki Bataçık'a böyle iz açtım. Arkamda bütün Rus ekibi benim açtığım ize rağmen epey arkamda kaldılar. Dolayısıyla yüksek irtifada çok hızlı bir dağcı olduğumu daha yakından keşfettim. Ama yüksek irtifa dağcılığında çok daha ilerilerde olabileceğimi Rus dağcılarla tırmanış yapınca fark ettim. O zaman anladım ki ben bu işi gerçekten çok daha iyi yapabilirim. Biliyorsunuz ölçemediğiniz hiçbir şey yönetemezsiniz. Buna kendi hayatınız da dahildir. Ve bu beş yedi binlik dağ tırmanışı sonucunda da Rusya Dağcılık Federasyonu'nun verdiği Kar Leoparı ünvanını aldım. Bu resmi bir ünvan. Değişik vesilelerle duymuşsunuzdur mutlaka. beş tane yedi binliğe tırmanmak gerekiyor. Bu beş yedi binliği tamamlamam yirmi dört ay sürdü. Benden sonra ikinci Türk dağcı yirmi beş sene sonra çıktı iki bin on dokuz yılında.
Kar Leopar'ın arkasından sıra geldi Türkiye'nin ilk sekiz binlik tırmanışını gerçekleştirmeye. Dediğim gibi Türkiye'de benden önce sekiz binlik dağları hedefleyen dağcı yoktu. Dolayısıyla böyle bir bilgi birikimi de yoktu. Benim de derdim bunu ilk yapan Türk dağcı olmaktı. Bu hedefi yirmi iki yaşında önüme koyduğumda hedefim Everest değildi. Everest çok uzak bir hedefti. Hedefim herhangi bir sekiz binlikti. En kolayına razıydım. Çünkü benim arzum sekiz bin sınırını aşan ilk Türk dağcı olmaktı. Fakat bu Kar Leoparı unvanında beni bile şaşırtan bir performans gösterdim. Dolayısıyla farkındalığım gelişti. İlk defa doksan beşte açıldı Tibet rotası, Kuzey rotası ticari ekspedisyonlara. İlk açıldığı sene gittim ben de. E, orada da her şey yolunda gitti. İşte Everest'e tırmanan ilk Türk dağcı oldum. İkinci kitabımı yirmi yedi yaşında yazdım. Everest'te ilk Türk adıyla. Everest'ten sonra kendimle baş başa kaldığımda biraz dünyayı daha yakından tanımak istediğimi e, fark ettim ve biraz buna ayır, zaman ayırayım dedim. yedi zirveler, yedi kıtanın en yüksek dağına tırmanmayı içeren bir proje. Dünyada kırk beş dağcı vardı zaten. Ve yirmi sekiz yaşındayken dünyanın en genç dağcısı oldum. Beraber İstanbul'dan e, Katmandu'ya motosikletle gittik. Türkiye, İran, Pakistan, Hindistan, Nepal ve Katmandu. yirmi altı gün sürdü. dokuz bin kilometre Etiler Katmandu. Bu da bana başka kabiliyetler kazandırdı bu süre içerisinde. Bu tür seyahatlerde bir de dedim ya size çok sorun çıkıyor, kriz çıkıyor. Hepsini çözüyorsunuz. Bila istisna çözüyorsunuz. Problem çözmeyi öğrenen bir insan haline geliyorsunuz ve karşınıza ne çıkarsa çıksın bir şekilde çözeceğinizi biliyorsunuz. Ama ben iyi bildiğim konuda çok ısrarcıyımdır. Yani gerçekten çok ısrar ettim. İkna edemedim bir türlü. Hala ana kamptayız. Stratejide anlaşamadığımız için tırmanışa başlayamıyoruz ve kilitlendi durum. Ve bir karar vermek zorunda kaldım. Hiç beklemediğim bir durum. Kucağımda hiç beklemediğim ve daha önce hiç karşılaşmadığım bir kriz yani bu. Sen deneyimli dağcısın. Çok istiyorsan olabilir. Yapabilirsin bunu. O da rahat etti, ben de rahat ettim ama dünyanın altıncı yüksek dağıyla da tek başına karşı karşıya kaldım. Aynı gün bütün kurduğum kampları da boşaltarak kırk küsür kilo bir sırt çantasıyla ana kampa kadar geri indim. Bu en az iki günlük yol. Ekibin lideridir, ne yapalım, o ne dese haklıdır diye böyle düz mantıkla baksam, bırakın sezonun en hızlı tırmanışı yapabilmeyi, oksijen desteksiz tırmandığım halde oksijenle tırmananlardan bile daha hızlı çıkıp indim. Ben bile tırmanışı yapamazdım. Çünkü aklimatize olamazdım. Hayat bazen bizi değişime zorlar. En beklenmedik zamanlarda bile. Değişime zorlarsa değişeceksiniz. Benim bu tırmanışlarda hepsinde böyle bir garip garip durumlar çıktı, karşıma geldi yani. Burada da altı profesyonel dağcıyız. Altımız Everest'e çıkmış durumdayız. Altımızda da birden fazla sekiz binlik zirve var. Yani bomba gibi bir ekibiz. Tırmanacağımız dağ da Lhotse. sekiz bin beş yüz on altı metre yüksekliğinde. Yani bir buçuk ay uğraşmışız dağda. Her şeyi hazırlamışız. Ve bir günde tırmanışı kaçırıyoruz. Ben de yenilgiyi kabul edebilirim ama denemeden olmaz. İlla deneyeceğim yani. Ve zirvenin böyle bir yetmiş metre altına kadar geldik. Beşinin oksijeni bitti, şerpalar dahil. Oturdular, hepsi aralarında bir konuştular. Geri dönmeye karar verdiler. Çünkü rotanın devamı az ama çok teknik ve ileri bir şey. Sabitat falan da yok, ip de yok, hiçbir şey de yok yanımızda. Bunlar aşağı inerken ben dedim ki ben şansımı deneyeceğim. Yani ben çünkü buraya kadar kendi gücümle geldim ve ben hala devam edebilir durumdayım.
Rota çok tehlikeli biliyorum ama bir şekilde dediğim gibi denemeden olmaz yani. Bunlar aşağı, ben yukarı ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılının Lhotse tırmanışının, ki dünyada yüz altı dağcı vardı Lhotse'ye tırmanan, e, ilk tırmanışını ben yapmış oldum. O, oksijen desteksiz olarak. Hayatımda kendime koyduğum en büyük hedef olduğunu söyleyebileceğim K iki Dağı'na tırmandım. Şerpasız ve oksijen desteksiz olarak tırmandım. Dünyada hem Everest hem K ikiye tırmanan yetmişinci dağcı oldum. K ikiye gittiğim zamanlarda istatistiği şu şekildeydi. Zirvesine varan her üç dağcı için bir dağcı ölmüştü. Zirvesine varan her yedi nokta dört dağcıdan biri geriye dönememişti. Yani K ikiye tırmandığınızda, zirveye ulaştığınızda sekizde biri geriye dönemiyordu. Şimdi buraya kadar anlattıklarım tabii benim bireysel başarılarım bir şekilde. Ama aslında işbirliği daha önemli bir şey. İşbirliği doğanın en büyük hediyelerinden biri. Büyük projeler için de işbirliği yapmak zorundasınız. Çok farklı yetenekteki insanların iş ve güç birliği yapması gerekir büyük projelerde. Bir uzay yolculuğunda mesela, bir transatlantik üretiminde, işte bir yazılım sürecinde. Barışın anahtarı da işbirliğidir ve işbirliği ilerleme ve gelişme demektir. Çünkü işbirliği yaparsanız çatışmazsınız. Savaşmanıza gerek olmaz. Ticaret yaparsınız. bin dokuz yüz doksan dört yılı Kasım ayında Bolkar Dağları'nda bir dağ kazası meydana geldi. Yıldız Teknik Üniversitesi'nden iki tane genç dağcı, yirmi yirmi bir yaşında çocuklar kayboldular. yüz kadar dağcı iki grup halinde on dört gün Bolkar Dağları'nın altının üstüne getirdik. Aileler helikopter kiraladı. Helikopterle bizi Bolkar Dağları'nın zirvelerine bırakıyorlardı. Bütün yamaçları iplerle inip vadileri koştur koştur taradığımız halde çocukları bulamadık. Şimdi bu olaydan sonra bir avuç dağcı arkadaşımla birlikte oturduk, bir takım öngörülerde bulunduk. Hani bir musibet bin nasihatten iyidir derler ya, başımıza bir bela geldi. İki genç dağcı, bizim hani tanımıyoruz çocuklar ama bizim sporumuzu yapan insanlar hayatlarını kaybettiler. Ve biz yetkin sporcular olduğumuz halde elit dağcılar, bende Kar Leoparı unvanı vardı o süreçte. Benden başka da altı, yedi, sekiz tane yedi binlik zirve gören dağcı vardı. Yani çok güzel, çok sıkı elit sporcular vardı Türkiye'de. Bulamadık çocukları. İyi dağcı olmakla iyi arama kurtarmacı olmanın başka şeyler olduğunu anladık. Arama kurtarmada farklı yaklaşımlar, farklı lojistikler, farklı eğitimler, farklı bakış açıları gerektiğini anladık. Bir de şunu fark ettik doksan beş yılında. Türkiye bir doğal afet ülkesiymiş. Belli bölgelerde çok ciddi yıkımlara yol açan seller meydana geliyormuş birkaç yılda bir. Yine on yılda bir, yirmi yılda bir kitlesel afete dönüşen depremler meydana geliyormuş Türkiye'de. Türkiye bir deprem ülkesiymiş. doksan altı yılında on dört Mart bin dokuz yüz doksan altıda Akut Arama Kurtarma Derneği'ni kurduğumuzda bir avuç dağcı bu düşünceyle kurduk. Hem dağ ve diğer doğa sporlarında meydana gelecek kazalarda hem de depremsel gibi doğal afetlerde can kaybını en aza indirmeyi gönüllü misyon olarak seçtik. Ve bu çok önemli bir boşluğu doldurdu biliyorsunuz. Arama kurtarma konusunda öncü oldu. İşte arama kurtarmaya, afet yönetimine bakış açısını değiştirdi. Devlet politikalarını değiştirdi. Türkiye bu konuda çok ciddi gelişmeler, ilerlemeler sağladı. Silahlı kuvvetler bile bizden sonra kurdu arama kurtarma ekiplerini. Yani şu anda etrafınızda gördüğünüz bütün arama kurtarma yapılanmaları tamamı on yedi Ağustos doksan dokuz depreminden sonra akut örnek alınarak kurulmuştur.
J A K taburları da, D A K taburları da, işte AFAD'larda, UMKE'lerde, gördüğünüz sivil toplum kuruluşları da, kimi görüyorsanız tamamı. İlk kurtarma deneyimimiz, gerçek arama kurtarma deprem deneyimimiz Adana Ceyhan depremiydi. O kadar eğitim ve tatbikatın sonucunu ilk defa Adana Ceyhan'da gördük. Hatice Öğretmen diye bir kadını kurtardık ve Sercan diye on bir yaşında bir çocuğu kurtardık. Bu bizi çok ciddi besledi. Yani o kadar aylardır, yıllardır yaptığımız eğitim tatbikatların karşılığını Adana Ceyhan'da aldık. Adana Ceyhan depreminde bizi on yedi Ağustos depremine hazırladı. Buradaki tecrübe ve birikimi e, hazırladı. Tabii on yedi Ağustos bir kitlesel afetti. Adana Ceyhan'la kıyaslanacak şey değildi ama psikolojik olarak hazırlandık. Çünkü gerçek eğitim başka, tatbikat başka. Gerçek hayat başka. Gerçek hayatta gerçek yaralılar var. Gerçek kazazedeler var. Dışarıda gerçek ihtiyaçlar var. Ama on yedi Ağustos'ta da çok üstün bir performans gösterdik. Çok az sayıda olmamıza rağmen hem arama kurtarma konusunda iki yüz yirmi insanın hayatını kurtardık. Hem de ilk süreçteki bütün yardım dağıtım çalışmalarını da biz koordine ettik. Değirmendere'de kurduğumuz kampta bin küsur kişi kalıyordu her gece o kampta. Hiç görmediğimiz, hiç tanımadığımız insanlar, tamamen sizin gibi gönüllüler gelmişler bölgeye ve onlarla beraber biz yüz yirmi kişiydik aşağı yukarı. Ve o bin küsur kişiyi organize edip hem arama kurtarma çalışmalarını hem insani yardım çalışmalarını on yedi Ağustos'ta biz sürdürdük. Hatta arama kurtarmada şöyleydi süreç. Otobüsten insanlar geliyor gönüllü. Diyorum ki bakın gör ilk defa sen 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 şu kırmızı tişörtün peşinden gidiyorsunuz. Ne diyorsa onu yapacaksınız. Hadi bakalım deyip insanları öyle yolladık enkazlara. Arkasından Atina depremi meydana geldi. İlk defa Türkiye yurt dışına bir kurtarma takımı yolladı. Arkasından tabii Tayvan'a gittik, Hindistan'a gittik, Pakistan'a gittik, İran'a gittik, Mozambik'e gittik, Haiti'ye gittik, Nepal'e gittik, bir sürü yere gittik ama ilki buydu. Yunanistan Cumhurbaşkanı Kostis Stefanopoulos resmi olarak AKUT'u kabul etti ve devlet teşekkürü sundu. Bu iki ülke arasındaki ilişkileri daha sıcak bir yere getirdi. Ve sonuçta bu yola girdi artık Türkiye bir şekilde.